Herkese selamünaleyküm. Değerli takipçilerim. Aracımız Volkswagen Polo 1.2 CFW motor. Şuradan motor kodunu görebilirsiniz. İlk önce onu göstereyim. Aracımız, müşterimiz YouTube'dan bizi tercih etti. Teşekkür ederiz. Hocamız, kendisi öğretmen. Şimdi arkadaşlar <clears throat> aracın üst kapağını söktük. Bu aracımızda yağ kaçakları sorunu kronik biliyorsunuz. Birkaç tane videomuzda belirttik. Şimdi bu manifoldda arkadaşlar, değerli takipçilerim iyi dinleyin burayı. Manifold kronik, bunlarda pres yerlerinden yağ kaçırıyor ve buradaki gördüğünüz gibi yağ filtresinin üstüne yağı damlatıyor. Yağ filtresinin üstüne şu an damla şeklinde yağ var. Değerli takipçilerim, şu şekilde gözüküyor net. Hatta şöyle sizlere tam net odaklayayım ben. Gördünüz mü? Şimdi <clears throat> öğretmen müşterimiz bize ulaştı. Ben de kendisine randevu verdim. Hocam gelin bir bakalım dedim araçta ne var. Ama zaten ilk geldiğinde dedim bunlarda kronik manifold problemi var. Hiç lifte kaldırmadan da görünür. Ama kendisini hiç rahatsız etsin diye kaldırdık lifte. Hem aracımızın mazot filtresini değiştireceğiz. Daha önceki bakımlar olmuş. İlk defa bize geliyor. İkinci olarak aracımızın şanzıman yağ değişim işlemi olacak. Manuel şanzıman yağ değişimi. Şimdi buradaki yağ söyledik. Birazdan kaldırayım aracı sizlere ve aracımızın alttaki yağ kaçağını da göstereyim. Bu genelde manifoldtan kaçırıyor. Şöyle aracımızı kaldıralım. Biraz yoğunluk arkadaşlar, dışarıda antifriz değiştiriyoruz. Liftimiz elektrikli ve hidrolik olduğu için biraz yavaş kaldırıyor. Şimdi tamamen kaldırdı, sizlerle paylaşacağım. Aracımızın manifold yağ kaçağı nerelere kadar ilerliyor, nerelerde kaçırma yapıyor, hepsini tek tek görelim. Zaten daha önce bir karter işlemi olmuş. Şöyle ki bu 1.2 CFW'larda, 1.2 CFW hepsinde genelinde kartel problemi var. Karteller alçak olduğu için alttan vuruluyor ve değişiliyor. Bu da değişmiş, yan sanayi takılmış. Ve burada Keçe sıkıntısı var. Bayağı bir yağ kaçırıyor daha sonrasında. Daha önceki videolarımızda da karter işlemi daha net belli oluyor ve tek tek bilgisini verdik. Şimdi aracımızı incelediğimizde şanzıman olan bölümünde yağ kaçağı vardı hocamız. Şanzımanın yağ kaçağı olan bölümünü gördüğünüz şekilde arkadaşlar siyah bir yağ kaçağı var. Bu da motor yağı anlamına geliyor. Buradan net bir şekilde gördüğümüzde şanzıman üstünden şuradan gözükmüyor da size buradan daha net göstereceğim inşallah. Şöyle telefonu, kamerayı gördünüz mü arkadaşlar? Yukarıdan yağ inmiş. Aksın buradan komple ine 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 traverse şanzımana kadar ilerlemiş. Buradaki yağ kaçağı direkt manifoldun kendi yağ kaçağı. Şurada hatta damla halinde bir yağ kaçağımız var. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar? <clears throat> Damla şeklinde yağ kaçırmış. Dolayısıyla bu aracın, yani bunlar da kronik manifold sıkıntısı var. Manifold iyi para, yani güzel rakamı var sıfırın. Yetkili servisten orijinal alınıyor veya çıkma alınacak. Ama çıkmada yarın bir gün böyle olmayacağı meçhul, soru işareti. Dolayısıyla bu manifoldun orikleri değişiyor. Değiştikten sonra da yağ kaçırma %80, yani %20 ihtimal çözülüyor. %80 ihtimal yine yağ kaçıracak. Çünkü pres yerlerinden kaçırıyor. Manifoldun kendisi bünyesinden. Bu konuyla ilgili biz bayağı bir görüşme yaptık. Bayağı bir çalışma yaptık. Bu 1-2'lerle daha önce çok sorun yaşadığımız için. Dolayısıyla servis bu manifoldu komple değiştiriyor. Bilginiz olsun. Birazdan aracımızın şanzıman yağ değişimi ve mazot filtre değişimine geçeceğiz.